Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün Zeynep'e ne aldık anneciğim? Kıyafet giydirme oyunu aldık.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hadi gel gösterelim mi arkadaşlar bak kıyafet giydirme oyununu. Bakın arkadaşlar şöyle bir kıyafet giydirme oyunu aldık Zeynep'e. Kızlar için. İçini gösterelim mi arkadaşlara? Bak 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 dur. Hadi dur. Ben senin yanına geleyim. Öyle gösterelim arkadaşlara. Olur mu? Aç. Heh. Şöyle. Şurasını aç. Bak şimdi içini açalım.
Ne iyi gitti.
Aa, elim mi sıkıştı? Karton bu ya. Bir şeycik olmaz. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey. Bir arkadaşlara gösterebilir miyim ilk önce? Sonra sen oynayabilirsin. Tamam mı tatlışkom? Bir dakika. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir kıyafet giydirme oyunu. Şurada istediğiniz kartlar var. Şu kartlardan hangisini giydirmek istiyorsun? Burada da kıyafetleri var. Bunlar mıknatıslı. Şu kısımlara şöyle yapışıyor.
Evet.
Bu bebeğin üstüne.
Ama ama ben şey yapmak istiyorum.
Hadi bir tane kart seçelim şimdi. Hangi kart seçmek istiyorsan o bebeği yapalım.
Tamam.
Arkadaşlara gösterelim.
Böyle yaparsan düşelim onu sonra
Yo, hepsini dizmeye gerek yok. Bir tane içinden seç sen. Hangisini seçmek istiyorsun?
ben düşmek istiyorum.
Dizmek istiyorsun. Tamam diz madem. İlk önce dizmek istiyorsun.
Bir. Ay, iki. Üç.
Şuraya ben de sana yardım edeyim mi? Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya.
Bir. Bunu da ben yerleştirdim.
Bunu da diz.
Hep bu yapıyorsun.
Tamam.
Mesela şimdi buraya, şimdi buraya işte.
Tamam koy bir tanesini oraya. Bak şurada da bir tane var. Onu da yanına diz.
Tamam. Bir,
Tamam.
iki.
Hı, tamam.
Şimdi bunu hangisini satmak istiyorsun?
Şimdi sen bilirsin hangisini seçmek istiyorsan. Bunlardan bir tanesini seç. Burada kıyafetini giydirelim onun, olur mu?
Öyle.
Tamam hadi. Seç bakalım bir tanesini. Hangisini istiyorsan.
Bu.
Hmm, ona karar verdin. Tamam hadi olsun, ver onu bana.
Ben bunu istemiyorum. Bu.
Kararını değiştirdi arkadaşlar Zeynep. Şimdi başka seçecek.
Bu.
Hani bakayım ama bir tane seçme hakkım var. Bak Zeynep'ciğim bir tane seçelim mi?
Ama ben iki tane düşünüyorum. Ben iki tane almak istiyorum.
Tamam iki tane. O zaman iki tane yaparız tamam. Bunları o zaman buradan kaldıralım anneciğim. Bak şimdi gel tatlım. Bunları buradan kaldıralım. Şöyle. Hı. Şimdi buraya dizelim. Şuraya dizeceğiz. Şimdi senin kartını hangisini ilk önce yapalım?
He,
Şunu yapalım mı? Şu yelpazeli olanı.
oldu. Ben de bunu düşünüyordum.
Hı. Tamam yelpazeli olanı koyalım oraya. Bakın arkadaşlar şimdi şunu biz kıyafet giydireceğiz.
Ben bunu da, ben bunu da koymak istiyorum.
Tamam anneciğim onu da koyalım ama bunu daha sonra koyalım. Şimdi karıştırmayalım ikisini. İlk önce bunu yapalım. Daha sonra da bunu yapacağız, tamam mı? Şimdi hadi Zeynep'ciğim ilk önce bak şimdi ee, nereden başlayacağız biliyor musun? Saçından başlayacağız. Bak şurada şurada şey var. Bak şurada saçı var. Sen buraya bak. Ee, şuraya bak. Heh, şurada saçı var. O saçını bulmak lazım. Bak şimdi bak mesela bu mu?
Ben aa, bu değil.
Yok değil. Değil.
Şöyle döndürelim, ben görünmüyor çünkü.
Döndür.
Böyle yeter.
Hı, onu, onun saçı nerede bulacağız?
Gel sen benim yanıma gel. Bak şimdi beraber bulalım.
Tamam.
Gel hayatım. Bak şimdi onun saçını nereden bulacağız? Şimdi bulmak çok zor onun saçını da.
Benim, benim karnım ağrıyor nedense.
Sen de bana yardım et. Karnın mı ağrıyor? Aa, neden karnın ağrıyor acaba ya?
Çok terledim güzel.
Çok mu terledin? Ama sen bana yardım etmiyorsun. Ben bulamıyorum onun saçını. Nerede onun saçını bul? Buldun mu?
Bu.
Aa evet. Bakın arkadaşlar. Dur arkadaşlar göstereyim mi? Arkadaşlar bakın. Bunun saçını. Şunun saçının aynısı şuraya bulduk. Şimdi nereye yapıştıracağız anneciğim?
Buraya.
Evet. Aferin kızıma ya bak. Evet onu buraya yapıştıracağız. Şimdi Zeynep ne, neyi bulalım? Hmm. Şimdi saçını bulduk. Evet bak saçını bulduk. Şimdi kıyafetini bulacağız. Bak şu üst kırmızı.
Ben bulabilirim.
Üst kırmızı kıyafetini bulacağız. Bak şunun şunun aynısı.
Buldum bakın.
Aa evet ya. Aferin sana ya anneciğim ya. Vallahi buldun. Aferin sana, onu da oraya koy. Biraz daha yukarı kaldır. Tamam. Tamam oldu. Bırakabilirsin. O yapış, yapışıyor zaten, yapışkan. Bakın arkadaşlar şu kıyafetini de bulduk. Bak bu şununla şu kıyafeti de aynı. Şimdi eteğini bulalım Zeynep. Sa- sarı bir eteği var onun.
Ne mi?
Hadi sarı eteğini de bul.
Ben bulabilirim.
Evet sen bulabilirsin. Sen benden daha çok buluyorsun hızlı.
Ben
Evet. Aferin sana Zeynep. Aferin anneciğim. Hadi eteğini de tak.
de kular bunlar.
Evet. Wow. Süper oldu. Bak şimdi Zeynep. Eteğini bulduk. Ee, bluzunu da bulduk. Saçını da bulduk. Nesi kaldı?
Ha.
Nesi kaldı?
Buraya geldi.
Evet aşkım bak yelpazesi kaldı. Hadi yelpazesini de bul. Tamamlayalım onu da. Yelpazesini aa, orada Zeynep ben gördüm. Aferin sana ya. Hadi yelpazesini de takalım. Tamam. Kıyafet giydirme oyunumuz bitti arkadaşlar.
Şimdi ben şimdi ben bunu istiyorum.
Yelpazesini taktık. Hepsini tamamladık. Tamam şimdi onda sıra. Onu, onu yapalım. Bu nasıl bir şeymiş? Aa bu kızılderili Zeynep. Bu da güzelmiş. O, onu al oradan.
Evet.
Şimdi ilk önce e, şunları alalım Zeynep şuradan.
Annesın
Şunları.
annesini ben başta yapmak istiyorum.
Tamam anneciğim tekrar yaparız. Bak şimdi şunları da alalım.
Bunu hepsini yapmak istiyorum. Şurayı da yapmak istiyorum.
Tamam hepsini.
Hepsini.
Tamam anneciğim hepsini yapalım. Bak şimdi Zeynep gel bunu da yapalım.
Tamam. Ay.
Şimdi bunda sıra. Kızılderili'de sıra.
Hı.
Tamam hadi yap şimdi. Şimdi Kızılderili'nin nesini bulacağız ilk önce?
Ya neyi bulacağız?
Neyi bulalım Kızılderili'nin? İlk önce saçını bulalım mı?
Bir.
Bak şurada bir tane saçı var bak.
Hı.
Şu saçını bulalım. Hadi bul bana Kızılderili'nin saçını. Va o mu? Bir bakabilir miyim? Göstersene bana. Aa, evet o Zeynep. Aferin sana ya. Tak saçını.
Ben takamıyorum ben.
Azıcık aşağı indir annem azıcık. Tamam okey tamam oldu bak. Çok güzel oldu ya. Şimdi yeni bulacağız. Saçını taktık.
Ya ben bunu istemiyorum. Ben ben göz ay ben gözlük istiyorum.
Şimdi <clears throat> Gö ama bunun gözlüğü yok bak. Bunun gözlüğü yok. Bence bunu bir tamamlayalım. Sonra gözlüklü olanı buluruz, olur mu?
Oldu.
Tamam aferin. Tak onu gene yerine sen.
Bu, bu kadar yeter. Ben çünkü yapamıyorum. Biraz gözüne geliyor.
Tamam o kadar zaten anneciğim tamam. Ay düştü. Şimdi saçını bulduk. Şimdi kıyafetini bulalım. Kazağını bulalım. Bak şu kazağı var.
Evet.
Hadi bul bakalım kazağını.
Ben önce bunu bulmak istiyorum.
O ne? Aa evet o da olur. Aynısı.
Size bu bunu gösteriyor.
Evet aynısı zaten bulmuşum pantolonu o. Tamam aferin.
Şu kadar.
Şimdi kazağını bulalım.
Bu. Dur bakayım bu iş olacak. Ben hiç bunu denemedim. Ben bakayım bunu istiyorum.
Hangisi? Ama o onun kıyafeti değil ki. Bak bu bunun kıyafeti az evvel bulduğun pantol. Bir de üstüne tişört var. Az evvel bak şuydu. Bak bak şu bulduğun pantoldu. Şuraya tak. Azıcık daha yukarı kaldır. Yukarı kaldır azıcık daha. Tamam. Tamam. Şimdi pantolonu da buldun. Şimdi kazağını sıra bak. Kazağında şöyle bir hamlesi var Zeynep. Kızılderili hamlesi var.
Evet ben bunu hemen bulabilirim.
Heh, evet buldum bak. Aferin sana ya. <laughs> Kazağını da tak. Tamam. Aferin sana. Sen şunu şunu şöyle yapalım. Hı, bak.
Bunun altında şeyler var bak.
Neler var? Mıknatısı var, yapışıyor. Onun altında. Tak kazağını da bakalım oldu mu? Giydirebildik mi bakalım kızı, başka eksikleri var mı? Hmm, çok güzel oldu. Bakalım bakalım şimdi karşılaştıralım. Şapkasını taktık. Evet. Kazağını da taktık. Evet. Ayakkabısını e, şey pardon saçını taktık. Pardon dur. Kazağını giydirdik. Pantolonunu giydirdik. Zeynep galiba ayakkabıları kaldı. Bak ayağında ayakkabıları yok.
Evet.
Ayakkabılarını bulalım. Dur şunu şuraya koyalım. Hı, ayakkabılarını bulalım. Ayakkabıları biraz küçük olduğu için beraber bulalım. Ha, bakayım. O mu bakayım ayakkabılar o değil. Bak. Ayakkabılarını bulalım. Ayakkabıları ayakkabıları. Nasılmış bunun ayakkabıları?
Evet sen ne bak. Ben buraya kurayım sen göremiyorsun.
Sarılıymış Zeynep. Galiba buldum Zeynep. Bak bak. Çok küçük oldukları için düşüyorlar.
Aa.
Bak şu. Gördün mü? Al bir tanesini sen tak. Al bakayım. O mu? Ha, tamam o. Tak <clears throat> ayakkabısını. Yapıştır tamam. Şimdi senin de ayakkabısını bulmamız lazım ama. Aynısından bir tane daha olması lazım ayakkabısı.
Sen en çok ben
Aa orada Zeynep buldu. Evet sen de buldun bak. Ayakkabısını tak.
ben değişik istiyorum.
Ama, ama ayakkabılar değişik olmaz. Onun ayakkabısı o değil. Bence o hiç olmadı anneciğim. Bence bir ayakkabısını tak.
Of tamam.
Hı, tamam.
Düşüyor.
Yok, ondan mıknatısı düşmüyor. Onu da tak. Elinde mi?
Aa.
<laughs> Koydun mu yerine? Yok yok, elindekisine bakabilir miyim? An yok. Bu değil Zeynep, şu şu. Hı, onu da tak. Tamam. Bak şimdi göstereyim ben sana. Bak arkadaşlar da göstereyim. Arkadaşlar bakın, bu karttakisinin aynısını yaptık. Şapkasını taktık. Ama elini öyle yaparsan arkadaşlar görmez bak. E, saçını taktık Zeynep. Kazağını giydirdik. Pantolonu giydirdik. Ayakkabısını giydirdik.
Evet.
Tamam, başka bir şey kalmadı. Aferin bize.
Bak ayağıma bir soktum.
İki tane bebek kıyafet giydirme oyunu yaptık.
Bak ayağıma bir sok. Ayağıma bir.
Evet, aya ayağını oraya sokma. Ayağını, ayağın orada kalır. Şimdi bu <clears throat> arkadaşlar da bay bay yapalım biz. Kıyafet giydirme oyunumuzu giydirdik. Hadi bir hoşça kal desin arkadaşlara.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.